Evet, kısa bir aradan sonra Kanal yedi Sabah'ta beraberiz sayın seyirciler. Bu sabah stüdyomuzda değerli bir ressamı konuk ediyoruz. Kendisi iki yıl önce İngiltere'ye yerleşti. Son sergisinde Kırım sürgününü konu aldı. Değerli sanatçımızın sergileri ve sanatıyla ilgili konuşacağız. Sayın Filiz Kahraman yayınımızda. Hoş geldiniz sormuştum. Ee, Kırım sürgününden bahsettik az önce sizi tanıtırken.
Hı hı.
Ağustos ayında sona erdi sanıyorum serginiz.
Evet, Londra'da, evet Londra'da dört ay boyunca açık kaldı.
Londra'daydı.
altmış sekiz yıl önce yaşanan Kırım'daki sürgünü, oradaki acıları, dramları falan anlattı ve e, oldukça Londra basından çok büyük bir ilgi gördüğü için aslında on beş günlük açılan sergi üç aya uzatıldı.
Hı hı.
E,
Nereden aklınıza geldi bu sergiyi açmak?
bu sergiyi açmak aslında Londra'da tamamen oluştu.
Hı hı.
Benim tarzımın dışındaydı. Ona da değineceğim ben şimdi. Yani orada olmamın e, Türkleri daha farklı, yani Türk kültürünü, Türklere yaşanan, yapılan e, acıları, sürgünleri, haksızlıkları, yani bunları gündeme getirilmesi gerekiyordu ve çok fazla üzeri kapatılmış konularda, tarihte belki çok fazla gündemde olmayan, aslında çok fazla yaşanmış dramlarımız var ama maalesef zamanında üstü örtülmüş, e, resmetmeye çalışıyorsunuz ve onu tarihi orada donduruyorsunuz bir şekilde.
Hı hı.
Ee, şu anda bu sergi biteli çok oldu ama Ahıska Türklerinin sürgünü var, çok daha acı bir şekilde. Yersiz, yurtsuz kalan tek Türk, Türk to- e, topluluğu diyebiliriz şu anda. E, onların konuları çok uzun ama onlarla ilgili çalışıyorum ve o sergide önce Almanya, daha sonra Londra, belki daha sonra Türkiye'de olacak. Yani, yani şu anda benim yapmaya çalıştığım bir sanatçı duyarlılığı olarak belki değerlendirebiliriz. Hani yurt dışında Türklerle ilgili meseleleri gündeme getirmeye ve Türkiye'yi temsil etmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Ee,
Yurt dışında nasıl bir çalışma yapıyorsunuz? Yani resimleri yapmadan önce tarihi okuyorsunuz belki.
hı hı.
Araştırmalarınız nasıl oluyor? Sadece okuyarak mı?
Araştırmam her türlü kaynaktan yok. Tarihçi destekleyen tarihçi arkadaşlarım, e, bu konuyu yazan, çizenler, düşünürler falan da var ve büyüklerimiz. Normalde e, ben Marmara Üniversitesi'nden resim sanat mezunuyum ama bütün hayatım boyunca bunun dışında çok fazla ressamdan, yabancı ve Türk ressamdan, değerli ressamdan çocukluğumdan itibaren sanat eğitimi aldım ve yetiştirildim. Daha sonra akademi oldu ve e, son Londra'ya taşınmadan önce aslında İstanbul Üniversitesi'nde öğretim görevlisiydim.
Evet, onu soracaktım.
Hı hı.
Akademik kariyerinizi bırakıp yurt dışına e, açıldınız.
Evet, evet. Hı hı.
Nasıl kıyaslıyorsunuz bunu? Yani hangisi daha iyiydi, hangisi daha doğruydu diye bir kıyaslama yapıyor musunuz içinizde?
Aslında burada, evet, burada çok iyi gidiyordu her şey. Grafik tasarım dersleri ve sanatla ilgili çok fazla hani dersler veriyordum ve oldukça iyi gidiyordu.
Hı hı. Hı hı.
Türkiye'de açtığım son sergilerimde, özellikle iki bin onda açtığım bir sergim vardı. Oldukça büyük bir yankı uyandırmıştı. Ee, orada yaptığım resimlerde e, zamanı dondurmuşçasına, yani şu, şu anı iki resimleri, daha genç kız, yani şu andaki zaman hengamelerini, bu ışıltılı şehirleri, caddeleri, e, Nasıl derler?
Tatar Kırımlarını... Hı. Evet. Hı hı.
Yani şu zamanı durdurmaya çalıştım aslında. Zaman içerisinde kaybolmaya yüz tutmuş, kendini ifade etmeye çalışan, ortaya çıkmaya çalışan kadını aslında resmettim. Şehrin içerisinde kaybolmuş, hatta e, kadınla şehri birbirine e, iç içe.
Kadınların sorunlarına eğilmiş oldunuz.
Evet, genelde kadınları çiziyorum ve şehirleri, büyük caddeleri, ışıkları çiziyorum.
Evet.
Zamanın ne kadar geçici, akıcı olduğunu, hızlı olduğunu, bizim bunu elimizde tutamadığımızı, bu tarz şeyleri anlatıyorum. Bu tarzın üzerinde ben yaklaşık on yıldır çalışıyorum. Önce başlarda sadece kadın resimleri çiziyordum, şehir resimleri çiziyordum ayrı ayrı. Daha sonra bunlar birleşti. Ee, bu seriler yaklaşık iki metre boyunda falan, yani yağlı boya ve oldukça da, yani şu anda da onlar daha gerçekçi olmak zorunda. Çünkü benim tarzımda çok fazla ifade edilemiyor acılar, üzüntüler. Daha iki farklı tarz oluşmuş gibi oldu ama biri sanatsal e, sorun, yani bir sanatçı olarak yaptığım bir tarz var. Diğeri de tamamen bir sorumluluk, bir sosyal e, görev gibi benim için.
İnsan bir işi yaparken bazı işi çok kolay yapar, hemencecik elinden akıp gider.
Hı hı.
Siz kendi tarzınızı mı daha kolay yapıyorsunuz? Hani çabucak elimden çıkıyor mu diyorsunuz yoksa?
Ben kendi tarzım evet çok kolay yapıyorum çünkü onları severek yaptığım resimler, benim hissederek yaptığım resimler.
Hı hı. Evet.
Şu andaki zaman içerisinde ben de yaşıyorum, büyük şehirlerde yaşıyorum, işte İstanbul olsun, Londra olsun.
Hı hı.
Ee, ben o ışıkların altındayım zaten ve sürekli gözlemlediğim, işte e, duyduğum, gördüğüm, yani şu, şu an iki bin on biri, iki bin on ikiyi, belki iki bin on üçü, hatta belki daha da ileriye gidersek hani iki bin on beş, iki bin, hani geleceği ve şu anı belki çiziyorum.
Hı hı.
Bunlar beni mutlu eden resimler, hani gözlemlerim.
Evet.
Yani bunlar belki yıllar sonra gene şu zamanın nabzını tutabilecek, mesela iki bin otuzda iki bin onu belki anlatacak.
Hı hı.
Ee, ama diğerleri geçmişi anlatıyor. Zaman dilimi olarak çok eskide ve gerçek hikayeleri anlatıyor.
Evet.
O yüzden bunları yaparken ben gerçekten çok zorlanıyorum. Bu e, acıları kendim yaşamış gibi hissetmesem zaten aktaramayacağım. Yani çok üzüntü duyarak bazı resimlere başlıyorum.
Evet.
Haftalarca bitiremediğim oluyor bunları.
O kadar uzun sürüyor.
E, bazılarında yani çok acı çok acı çekiyorum çünkü e, mesela orada şey vardı resimlerimde, yetimhanede öksüz kalan çocuklar, yani topluluk halinde bu çocuklar hani e, bütün ailesinin fertlerini kaybetmiş, işte babası, babaları, işte abileri savaştayken anneleri işte sürgünde hayatlarını kaybetmiş falan.
Bir uzmanın elinde de zaman uzayabiliyor. Evet.
Kişilik bir aileden tek başına kalmış falan. Yani çok büyük dramlar var. Bunları yaşıyorsunuz, hissediyorsunuz. E, bir sanatçı olmanın da bence en büyük e, özelliklerinden biri de hissedebilmek. Yani yaşadığınız anda yaşamıyorsunuz aslında. Öncesini, sonrasını. Çünkü o kadar çok düşünüyorsunuz, Ki bir şekilde artık hani e, duyarlılığınız art, e, belki artıyor. O yüzden hisleriniz çok açık oluyor.
Evet. Peki Türkiye için bir sergi planınız var mı?
Türkiye'de kendi tarzımla ilgili e, yakın bir zamanda sergi açacağım. Onun dışında belki yurt dışında yaptığım sergiler sonra Türkiye'ye gelebilir. Bir de biz yurt dışında şöyle bir şey yapıyoruz. Diğer ülkelerden ressamlar, işte Amerika'dan, Fransa'dan, İtalya'dan, başka ülkelerden arkadaşlarımla grup sergiler yapmayı istiyoruz. Hani e, bunların içerisinde yabancı sanatçılar da olacak aslında. Bütün ülke ülke dolaşsın istiyoruz. Aslında onu ben şu anda proje halinde ülkeden on beş farklı kültür, kültürden ama tarz olarak, sanatsal görüş olarak yaklaşımları aynı olacak bunların. Ve ülke ülke bu sergiler gezecek. Ee, bir hazırlanan bir konsept, işte on beş ülkede birden sergilenebilecek böyle bir proje var. Londra'da e, gene kültür müşavirimizin falan isteğiyle, çünkü Londra'da hani e, böyle bir ihtiyaç var, diğer ülkeleri çok fazla bilemiyorum ama e, başarılı Türk sanatçıları hani toplayıp böyle toplu e, mesela bir on on beş Türk sanatçı olarak belki daha ses getirecek güzel sergiler olacak. Öyle bir proje var, ona hazırlanıyoruz.
İnşallah. Evet.
E, yani kendi bireysel olarak en azından, yani şu anda Londra'da elimden geldiğince Türklerin sorunları, işte yaşadığı dramları, acıları, onları dile getirmeye çalışıyorum. Bu benim için daha önemli. Kendi tarzım e, arka planda belki ilerliyor ama zaman zaman bu zaman
On. İngiltere'de nasıl? Nasıl değerlendiriyorsun?
sanata olan ilgimi
Evet, resme, sanata.
e, Londra'da çok daha, yani Türkiye'nin önü her geçen gün açılıyor sanatla ilgili. Çok yeni yeni müzeler açılıyor, işte fuarlar yapılıyor, oldukça genişleyen ve ilgi gören işte koleksiyonerler artıyor. Sanata olan yatırım arttıkça tabii ki e, ilgi ona bağlantılı olarak artıyor.
Peki yaş grubu olarak değerlendirirsek Türkiye'de en çok hangi yaş grubu resim sergisine geliyor? Var mı böyle bir grup?
Aslında Türkiye'de şöyle bir, ne yazık ki böyle bir şey var. Çok halka yönelik değil sanat. Çok böyle hani elit bir kitlenin elinde, yani e, çok daha bir üst kalıyor maalesef. Ama Londra'da ben e, tamamen halk, yani ve çocukluktan itibaren sanatla yetişmeye başlıyorlar. Mesela ben Londra'da e, İngiliz okullarında hani özel sanat projeleri hazırlayıp sanat dersleri yapıyorum yaklaşık üç yüz dört yüz öğrenci. Ve bunlar modern, yani çok büyük galerilere veya British Museum'a gidersiniz. Oralarda çok çok büyük ressamlar e, bir grup öğrenciyi toplamış ve bir proje hazırlamış. Onlara sanatı öğretiyorlar ve sevdiriyorlar ve bir proje yaptırıyorlar. Mesela e, şeye çok fazla katıldım ben National Gallery'de. Mesela e, Rembrandt'ın veya Leonardo, Leonardo'nun resminin önünde e, orası böyle kapatılmış, işte yirmi yirmi beş grup, kişilik bir grup öğrenci. Daha işte beşli altılı yaşlarından başlıyor onlar eğitime. Ve orada işte e, sanatçı geliyor, Rembrandt'ı anlatıyor, onlara sorular soruyor, neler düşündüğünü hissediyor. Sonra onların atölyeleri var, atölye kısmına çekip e, onlarla O resme çağrıştıracak, e, onun bağlamında yeni resimler yaptırıyor, proje üretiyor ve sonra müzenin içerisinde sergiliyor resimleri.
Burada eğitim eksik diyebilir miyiz ülkede?
Yani çok fazla sanat eğitimi eksik çünkü e, eğer güzel sanatlara falan gider olacak.
Olacak mı?
Çünkü ben orada şu anda onun yatırımını yapıyorum. E, bu sanatçılar, Londra'daki sanatçılar, yani çok takdir ederdim, çok beğenirdim ve hani çok özenirdim. Bu sene e, bir yıldır da ben yapmaya başladım işte bu tarz projeleri. Bunda deneyim kazandıkça mesela döndüğümde de bir art club açacağım ve e, yaklaşık yani hani yüzlerce öğrenci gelecek evet. Ve daha detaylı sanat eğitimi alacak. Ama ben gene onlara da e, daha önce de yaptım. Türk sanatını anlatmaya çalışıyorum. İşte Türkiye'yi, Türk kültürünü falan anlatmaya çalışıyorum. Zaten çok büyük bir ilgi, merak var. Çok farklı geliyor. Ve bizim işte Türk motiflerimiz, şeylerimiz olsun çok çok güzel renklerimiz. Yani çok güçlü bir sanatımız var aslında. Bunu çok ifade edemiyoruz, anlatamıyoruz. Bunları yapmaya çalışıyorum ve eğer dönersem ileride, şu anda öyle bir planım yok. Türkiye'de de bunu yapmayı istiyorum yani.
Yine
Evet değerli izleyenler, bugün harika bir kampanyayla karşınızdayız ve iddia ediyoruz televizyonlarda bugüne kadar görmüş olduğunuz en kaliteli ürünü şu an elimde tutuyorum. Ve İSAD Başkanı, İstanbul Spor ve Bot Ayakkabıcıları Derneği Başkanı Sayın Ramazan Tunçbilek birazdan bizlerle beraber olacak ve ayakkabımızın kalitesine ve güvenilirliğine daha yakından bakacağız, daha yakından takip edeceğiz değerli izleyenler. Ayakkabımıza
ama imkanları yok belki de.
Evet. Buradaki yanlış, buradaki yanlış sadece belli bir kesimin elinde evet. Sanat. Halk çok fazla halka inemiyor maalesef. Ee, ben daha önce öğrenciyken özellikle buralarda e, halkın daha rahat ulaşabileceği, mesela metro istasyonlarında işte e, daha halkın ulaşabileceği galerilerde falan çok sergiler yaptım. İşte mesela burada ellinin üzerinde sergi yaptım ben. İşte yani toplamda işte karma sergiler, kişisel sergiler, yurt dışındaki ve Türkiye'deki sergiler. Evet. Halka çok fazla indirgemeye çalıştım ve e, çok fazla da katılım da oldu. Çok da aslında hani anlaşılmaz e, diye bir şey yok.
Evet.
Gerçekten halk da seviyor. Önemli olan onlara onlara indirge.
Evet, yeter ki iletişim tam sağlanabilsin, tam halka eğilinebilsin herhalde, değil mi?
Evet, evet,
Aslında belki de konuşacak daha çok şeylerimiz vardı ama zaman kısıtlıydı. Bir yerde noktalamamız gerekiyor sanırım.
evet.
Çok teşekkür ederiz programımıza katıldığınız için.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ve biz